Ligde kalan son iki haftada playoff umutlarını sürdüren Vanspor, Pazar günü saat on beşte deplasmanda İnegölspor ile karşı karşıya gelecek. Kırmızı Siyahlılar deplasmanda karşılaşacağı Bursa temsilcisini mağlup ederek playoff umutlarını sürdürmek istiyor.
İkinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Kırmızı Siyahlılar Pazar günü deplasmanda İnegöl ile karşı karşıya gelecek. Geçtiğimiz hafta sahasında karşılaştığı maçta bin dört yüz altmış bir Trabzon Futbol Kulübü'ne bir sıfır mağlup olan ve playoff yolunda ağır yara alan Vanspor, Pazar günü deplasmanda oynayacağı İnegöl maçını kazanmak için sahaya çıkacak. bin dört yüz altmış bir Trabzon Futbol Kulübü mağlubiyetinin ardından teknik direktör Erhan Altın ile yollarını ayıran Vanspor, son iki haftada takımı Zeki Yılmaz'a emanet etmişti. İnegöl maçının hazırlıklarını Zeki Yılmaz teknik sorumluluğunda yoğun bir tempoda sürdüren Vanspor, ligde son iki haftaya girilirken İnegöl deplasmanından üç puanla dönmenin hesabını yapıyor. Önceki hafta sahasında karşılaştığı Trabzon temsilcisine bir sıfır mağlup olan Vanspor, İnegöl maçını kazanarak hanesine üç puan yazdırmak istiyor. Van temsilcisi İnegölspor'u deplasmanda mağlup ederek playoff umutlarını son haftaya taşımak istiyor. Zorlu mücadele pazar günü saat on beşte İnegöl İlçe Stadı'nda başlayacak. Ligde oynadığı otuz altı maçlık periyotta on altı galibiyet, on iki beraberlik ve sekiz mağlubiyet alan Vanspor, altmış puanla yedinci sırada yer alırken İnegölspor ise otuz altı maçlık periyotta on dört galibiyet, sekiz beraberlik ve on dört mağlubiyet aldı. Bursa temsilcisi elli puanla on birinci sırada bulunuyor.